Yar gelen arkamda. Geldi diğeri de.
Farklı ha. Başka?
Geldi.
Helal. İn.
Arkaya indi. Enemy nearby diyor. Aynen. Burada iki tane drone var ha. Uçuracak.
İç merdiven taraflarında gözüküyor biri. İç merdiven olabilir.
Aşağıda gözüktü arkadaşım.
Tam altıma geldi gibi biri galiba. Pres attı. E, dış merdiven geldi. Bir altımıza girdiler.
Buraya gelmedi.
İki kişi. Burada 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 burada. Arkadaşı gelecek ya. Çatıya ineceğim direkt.
Öldüler ama geri doğdu.
Aynen.
Hala enemy nearby diyor. Aşağımız dolu. Cluster geldi.
Buraya gelmedi.
Ses var ha sanki, dış merdiven mi?
Var var.
Çatıya çıktım. Bu ne lan, care package atmışlar buraya bir de.
Önümüzde oda çekmişler lan. Bunker attılar oraya. Kalk kalkan açtım oraya.
Ben attım, ben de mavisine vurdu ya.
Bakan yok şu an, göremedim. Baba yani sıktı ya.
Bomba geldi buraya. Vallahi kaç tane buluyorsunuz, kaç tane atıyorsunuz? Sola mı oynasak?
Oynuyor.
İki loadout var burada. İnen var şuraya, yeni indi. Çatışıyorlar.
Çatıda biri. Sıkacağım hazırsan. Kıracağım, sen düşür.
Okey. Lan on bomba geldi.
Kırık.
Önü sıkıyordu bu arada.
Hmm. Bir tane daha çatı. İbne ne vuruyor sniper ya?
Beyazı var. Bomba mı attı? Geliyorum.
Dur ben içeri düşeceğim ya. Görür buradan, görür. Bekle bekle.
Dur ya. Tamam. Bakıyor. Hayda, görüyormuş zaten. Ben de şeyden korktum. Diğeri gelir dibine iner şimdi bir de.
İbne çok net vurdu iki kere sniper'la ya. Laps laps kaçırmadı. Çatıya ineceğim.
Hala çatıda.
Soldan bakıyor sniper. Aşağı mermi açtım.
Baskın mıyız lan onunla?
Aynen aynen birileri basıyor onlara şu an. Çatıda çatıda.
Ah ah ah.
Çatı yok. Öldü.
Kırık. Çatıda. Yan çatıda, soldaki aşağı çatıda. Şuradaydı da nereye gitti bilmiyorum. Vurdum.
Diğeri de sondan sniper bakıyor. Sağına şu an.
O da kırık.
Diğeri yine köşeden bakıyordu. Bakıyor uzaktan sniper bakıyor.
Kırık. Düşük. Basıyorum. Arkadaşı içeride altında.
Düz.
Öldü.
<laughs> Helal. Fire sale olmuş. Para var sende.
Aç. Böyle şey yapıyorum, komboluyorum.
Nasıl gidelim? Factory kalmaz gerçi diğer alanda.
Hmm, Headquarters, Prison. Zaten altı kişi kalmış. üçü kontrolde, üçü de önümüzde. Factory'e gidip darlayıp sonra şey yapabiliriz. Aa, bunlar Prison'a mı? Aa, baydalar. U A V atacaklar herhalde. Loadout çekti.
Gördüm.
Eve girdi biri. Bomba geldi buraya. Ya Allah'ım tam darlayacaktım karşıdan ya.
Kırık biri şuradan bakıyordu. Bakmıyorlarken bakmıyorlarken. Kontroldekiler de Prison'a gelmiştir herhalde. Tabi oyunu Prison'da bitirecek ya galiba.
Teleferikle geçebiliriz. Ay.
Aa şurada çatışıyorlar lan.
<clears throat> Geçelim mi teleferikle?
Geçtin mi? Gelemedim ben. Dur ipe tutayım.
Bir de lan lan görmüş olabilir ha.
Gelemedim ha. Gelemedim ben.
Beyazı var. Oh be, geri dönüyorum oley. Beyazı var, beni bitirebilir.
Gel gel.
Arkadaşını öldürdüm, geldim. <laughs>
<laughs>
Ya onu da alırdım, mermi bitti ya. Storm Wolf'un da <laughs> ne delenmiştir var ya.
Teleferikte. Kırık. Kuleye mi çıksak ya?
Açtım bir U A V.
Su kulesine.
Bakalım. Açık U A V. Biri Prison, diğerleri de Industries zaten.
Hmm.
Yakın ha diğerleri. Önümüz.
Aa darlıyor Prison'daki onları.
ikiye bir kaldık. Prison kaldı herhalde.
Arkadaşını aldı.
Takılıyor.
Kırık. Şunun içinde beyazı var.
Bakıyorum.
Ben soluna koydum eğimi. Düştü.
Abi. Tamam.
Altımızda öbürü baya gitti.
Bastı yine, helal olsun.
Üstüne atladım.
Yine aldı ha. Bu üstüme indi.
Beyazı var bunun.
Tam bu bitti.
Diğerin beyazı var üstümde. Zırh basamaz zaten.
Atlayacak.
Hehe. Easy.
Kolay.
Abi çocuğu çok kötü öldürdüm ben ya.